Namazda her rekatta aynı sayıda tesbih yapma zorunluluğu var mı? Yani birinci rekatta 3 defa tesbih yaptık, ikinci rekatta 5 defa tesbih yapabilir miyiz?
Bu sualin kişinin aklına gelmesi muhtemelen farz olan namazlarda birinci rekatta ve ikinci rekatta kıraat miktarı ile alakalı olan sünnete uyma ve mekruha düşmeme meselesi. Yani birinci rekattaki kıraat miktarı, Fatiha'dan sonra okuyacağımız kıraat miktarı ikinci rekattaki okuyacağımız kıraat miktarından daha az olmaması İmam-ı Azam Rahimullah'a göre. Bu tartışma var ama nafile namazda böyle bir şey yok. Peki aynı bu minvalde ben birinci rekatta secdede ya da rükuda 3 kere Subhane Rabbiyel Ala ya da Subhane Rabbiyel Azim demişsem ikinci rekatta bunu 5 kere diyebilir miyim? Veyahut da birinci rekatta veya birinci secdede bunu 5 kere demişsem ikinci secdede bunu 3 kere diyebilir miyim? Soruyu bu şekilde anlamamız gerekir. Burada önemli olan tek sayı olmasıdır. Sünnete uygun olan budur. Tek sayı olduktan sonra aynı adedi ikincisinde ya da ikinci rekatta tekrar etmek şartı yoktur. Yani birinci rekatta işte 3 kere demiş ki ikinci rekatta bunu 7 kere yapabilir veya 11 kere yapabilir veya tam tersi birinci rekatta 11 kere bu tesbihte bulunmuşsa ikinci rekatta 3 kere de bunu yapabilir. Burada önemli olan tek sayıyı bulmaktır. Tek sayı konusunda da şöyle bir yol izleyebilir. Bir kere Subhane Rabbiyel Ala ya da bir kere Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra her defasında 2 2 diyecek olursa ne kadar söylerse söylesin hep tek sayı olmuş olur. Böylece de bu tek sayı şartına riayet etmiş olacaktır. Ama bu kimse eğer imamlık yapıyorsa ve arkasında cemaat varsa bunu 3 kereden fazla söylemesi mekruh kabul ediliyor. Çünkü cemaati bıktırma, cemaati usandırma söz konusu olacağından dolayı, ama münferiden kılıyor veya kendisi imamın arkasındaysa ne kadar söyleyebiliyorsa söylesin. O sayılarının her rekatta aynı olma mecburiyeti söz konusu değildir.